İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Cuma BİM Aktüel kataloğunda neler var bakalım. Kumtel beş nokta beş litre kapasiteli Airfryer yağsız fritöz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fakir Blender seti yedi yüz doksan dokuz lira. Tefal krep tavası yirmi beş santim yüz doksan dokuz lira. Tefal vok tava yirmi sekiz santim iki yüz doksan dokuz lira. Orta boy çaydanlık iki yüz yetmiş dokuz lira. Karnıyarık tenceresi yirmi iki santim yüz yirmi dokuz lira. Güral porselen demlik yüz on dokuz lira. Altılı porselen çay tabağı yetmiş dokuz lira. Altın simli çift cidarlı borosilikat kupa yetmiş dokuz lira. Lav Alya çay seti on iki parça doksan dokuz lira. Lav meşrubat bardağı üçlü kırk iki lira elli kuruş. Lav su bardağı üçlü otuz dokuz lira elli kuruş. Lav şekerlik, reçellik yirmi dört lira elli kuruş. Paşabahçe renkli Casablanca kahve fincanı dörtlü doksan dokuz lira. Ahşap kulplu metal tepsi yetmiş dokuz lira. Çok amaçlı mutfak makası otuz dört lira elli kuruş. Paslanmaz süzgeç on yedi santim yirmi dört lira elli kuruş. Silikon tutacak on dört lira elli kuruş. Desenli kahve bardağı beş yüz milim dört lira yetmiş beş kuruş. Kumtel mikser mutfak şefi bin dört yüz kırk dokuz lira. Kolorina altı artı bir pasta servis seti yüz on dokuz lira. Kolorina iki katlı kurabiyelik seksen dokuz lira. Ayaklı kek tabağı otuz iki santim yetmiş dokuz lira. Altılı çay tabağı altmış dokuz lira. Üçlü cam kase otuz dokuz lira. Şeften kek kalıbı çeşitleri kırk dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe üç katlı villa patiseri saklama kabı yetmiş dokuz lira. Paşabahçe büyük boy patiseri servis tabağı kırk dokuz lira elli kuruş. Ölçü bardağı üç yüz milim on beş lira. Glass Innav üç katlı sunumluk yüz yirmi dokuz lira. Lav misket tatlı sunumluğu üçlü kırk dokuz lira. Merdane kırk yedi lira elli kuruş. Benante sufle kabı on santim on yedi lira elli kuruş. Yağ, sos şişesi yedi yüz milim on beş lira. Ölçülü silikon hamur matı kırk santime elli santim altmış dokuz lira. Hamur porsiyonlayıcı elli yedi lira elli kuruş. Un eleyici on sekiz lira elli kuruş. Krema pompası on üç lira elli kuruş. Hamur dağıtıcı on lira. Üçlü hamur kazıyıcı on lira.
Dörtlü erzak küreği on lira. Kurabiye kalıbı on lira. Slazenger uzun fermuarlı polar üst kadın yüz yirmi beş lira. Slazenger uzun fermuarlı polar üst erkek yüz yirmi beş lira. Slazenger uzun fermuarlı polar üst çocuk doksan dokuz lira. Kadın kapüşonlu sivet doksan dokuz lira. Kadın desenli polar alt elli dokuz lira. Penti dört mevsim termal külotlu çorap elli dokuz lira. Kadın pomponlu bere otuz dokuz lira elli kuruş. Erkek polar bere otuz dört lira elli kuruş. Erkek polar boyunluk bere otuz dört lira elli kuruş. Kadın erkek içi kürklü eva terlik yüz dokuz lira. Kadın peluş çapraz terlik otuz yedi lira elli kuruş. Mini balkabağı on dokuz lira elli kuruş. Fanuslu kahvaltılık yüz kırk dokuz lira. Benante dokuz parça kahvaltı seti yüz doksan dokuz lira. Benante kupa yüz yirmi dokuz lira. Dertsiz masa örtüsü yüz elli santime iki yüz on santim doksan dokuz lira. yüzde yüz pamuk runner kırk beş santime yüz elli santim elli iki lira elli kuruş. Kırlent kılıfı kırk beş santime kırk beş santim otuz yedi lira elli kuruş. Çok amaçlı bez çanta yirmi dokuz lira elli kuruş. Fırın eldiveni on beş lira. Ku önü paspası kırk santime altmış santim on iki lira elli kuruş. Realme C yirmi bir Y dört gigabayt RAM altmış dört gigabayt hafıza cep telefonu üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Philips iki bin dokuz yüz doksan buharlı ütü yedi yüz doksan dokuz lira. T C L elli beş inç Ultra H D dört K Android L E D televizyon dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Realme C on bir iki gigabayt RAM otuz iki gigabayt hafıza cep telefonu iki bin dokuz yüz kırk dokuz lira. Huawei Watch G T iki akıllı saat iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Philips F C dokuz bin üç yüz otuz elektrikli süpürge iki bin yüz doksan dokuz lira. Fakir yüz seksen kilogram kapasiteli dijital baskül yüz doksan dokuz lira. Polosmart saç sakal düzeltme makinesi yüz yirmi dokuz lira. J B L C elli kulaklık yüz on dokuz lira. Polosmart akım korumalı üç U S B tekli duvar prizi doksan dokuz lira. Rafadan Tayfa şut ve gol oyunu yüz dokuz lira. Lelia oyuncak bebek seti yüz yirmi dokuz lira. Konuşan Nazlı bebek yetmiş dokuz lira. Mama sandalyesi oyuncağı altmış dokuz lira. Uçar oyuncak ikili inşaat seti elli dokuz lira elli kuruş. Bemi domino oyunu elli dokuz lira elli kuruş. Uçar oyuncak puset elli beş lira. Buldum kutu oyunu elli beş lira. Piccolo Mondi çek bırak metal yarış arabası kırk dokuz lira elli kuruş.
Oyuncak helikopter kırk iki lira elli kuruş. Piccolo Mondi sürtmeli iş makineleri otuz dokuz lira elli kuruş. Türkçe tema hikayeleri dokuz lira yetmiş beş kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.